Mahallede komşuyduk. Sonra belediyede.
Tombul Cami. Tombul Cami. Tombul Cami. Tombul Cami'nin restorasyon işi var. Tombul Cami çok eski cami. beş yüz altı yüz
En önemli. Bir hanım Amerika'ya kadar gitti.
Çok gezdim. Makedonya, Amerika, Hollanda.
Evlilik yapmadı. Evlilik yapmadı. Vedat Bey de işte
Öyle mi? Başınız sağ olsun.
Başka?
Ne yapıyorsunuz?
Sağ ol.
İki ahiret yolcusunun üzerine olsun. Yüce Rabbim kendilerine gani gani rahmet eylesin. Esirgeyen ve bağışlayan, sayısız nimetler bahşeden ve bizleri canlıların en şereflisi olarak fani aleme getiren Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Şerefine cümlemizi nail eylesin. Burada buluştuğumuz gibi Livaul Hamd sancağı altında gölgelenmeyi cümlemize, geçmişlerimize, haseten her iki ahiret yolcusuna Yüce Rabbim nasip eylesin.
Bütün müminleri bağışla, bizleri kulluğuna kabul eyle. Uzak yakın demeden ailelerimizin acısını paylaşmak üzere buraya gelen çok kıymetli hazirun ailelerimiz adına sizlere şükranlarımı arz ediyor. Yüce Rabbim dünya ve ahiretimizi alınır buyuruyor. İnandık, bir gün bizler de emaneti teslim edeceğiz. Hak helalliği talep etmekte. Allah rızası için uzak yakın demeden geldiniz, teşekkür ediniz. İnsani, İslami ve komşuluk haklarınızı lütfen kendilerine helal ediniz. Cemaati olarak ve özellikle aileleri olarak lütfen haklarınızı bir kez dahi helal ediniz. Rabbim helalliğinizi kabul eylesin. Kendileri hakkında Yüce Rabbim şefaatçi eylesin. Bilenleri tanıyanları olarak iyi bir insan, iyi bir komşu ve Müslüman olduklarına şahitlik eder misiniz? Elhamdülillah. Rabbim şehadetinizi kabul eylesin. Kendi dostlar, Rabbim birlik ve beraberliğimizi daim eylesin. Şu anda burada buluştuğumuz gibi Efendimizin huzurunda buluşmayı meftalarımıza, geçmişlerimize ve Yüce Rabbim bizlere nasip eylesin. Allah hepimizden razı olsun. Cenaze namazı dört tekbirle eda ediliyor. Birinci tekbir Allahümme salli, Allahümme barik salavat-ı şerife dualarını, üçüncü tekbirden sonra bilenler cenazeye mahsus dua, bilmeyenler ise dua niyetiyle bildikleri herhangi bir duayı, Fatiha suresini okuyabilirler. Dört.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah için namaza, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için salavata, meyyitler için duaya uydum hazır olan imama, er kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Er kişi niyetine.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Ruhları için, Allah rızası için El Fatiha. Evet, Allah kabul etsin, Allah rahmet eylesin. Hasan Beyefendinin cenazesi ise e, Çeltik Köyü mezarlığına defnedecektir. Cenazeye gelmek isteyen, mezarlığa gelmek isteyen kardeşlerimiz için Ziraat Bankası'nın önünden otobüs kalkacaktır. Gelmek isteyenleri bilgilendirelim inşallah. Allah rahmet eylesin.